Bugün gördüğünüz üzere devreyi ben çizmiyorum. Çiz, e, ben çiziyorum da uzun uzun çizmiyorum. Burada devreyi çizdim. Devre üzerinde biraz konuşacağız. Sonuçta benim diğer videolarımı izlediyseniz artık bu devreyi rahatlıkla yaparsınız. Yine bahsedeyim, bu L E D diyot kısmındadır. Burada L E D'dir yani. OP-AMP da burada analog kısmındadır. Yazmışız buraya L M üç yüz elli sekiz P. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu projeyi yani gerçekleyeceğiz videodan sonra bir sonraki videoda bunun uygulamasını yapacağız. Önce burada biraz üzerinde konuşmak istedim. Şimdi bu karanlıkta yanan L E D uygulaması yani, ama işlemciyle değil de OP-AMP'la yapıyoruz. Bu da bir işlemcidir aslında ama neticede yani işlemci denince aklımıza gelen şey OP-AMP değil. Şimdi burada buraya bir L D R bağlıyoruz. Bunun e, üzerine düşen ışığa bağlı olarak direnci düşer. Yani bunun yüzdesini azalttığımızda e, ışığı açıyoruz. Yüzdesini arttırdığımızda havayı karartıyoruz gibi düşüneceğiz. Çalıştıralım yani. L E D'in durumuna bakalım. Evet, hava aydınlanıyor. Söndü. Hava karardı, tekrar yandı. Nerede? yüzde ellide. Bu devreyi kurduğumuzda aynen bu uygulama çalışacaktır. Tamam, kurduk, çalıştırdık, eyvallah. Yani bu devrelerde hiç mi dikkat etmemiz gereken bir şey yok? Tamam, videoda gördük devreyi. Tamam, aynı direnci bul, aynı potansiyometreyi bul, gerilim kaynağı, direnci, L E D'i, op-amp'ı buldum mu tamam. Peki bulamadığında ne olur? Diyelim teorik bilgin o kadar yok. Varsa da kullanmayı unutmuşsun. Sende yüz altmış kilo ohmluk direnç yok. Ne yapacaksın? E buraya istediğin direnci koyarsın. Buraya on kilo ohm da koyarsın. Bu yine aynı şekilde, aynı karakteristikle çalışacaktır. Yine yüzde elli de yanıp söner. Neden yüzde elli? Bu arada söylemeyi unuttum. Buradaki potansiyometre, buradaki L D R potansiyometreyi ne için kullanıyoruz? Bulunduğumuz ortamda her ortamın ışık şiddeti aynı olmadığı için hassasiyeti bununla ayarlıyoruz. Şu an yüzde otuza hassasiyeti ayarladım.
Yani az öncekine göre nispeten daha aydınlık bir yerdeyiz ve azıcık karanlık olduğu zaman hemen yanmasını istiyoruz. Bunu bir sıfırlayalım. Ne olacak? yüzde yirmi de yanacak. Çünkü biz ne yapıyoruz? Bu karşılaştırıcı OP-AMP devresi ne yapar? Onu da konuşalım. İlk önce şurayı bir ele alalım. Nasıl alacağız bilmiyorum. İmlecim görünüyordur. Şu kısımda gerilim kaynağı iki tane seri direnç ortasından OP-AMP'ın evren ucuna giriş almış. Yani buradan biz bir gerilim örneği almışız. İki tane seri eşdeğer direnç ortasından gerilim örneği alınmış. Bu e, iki seri eşdeğer direnç gerilim kaynağına, kaynağına paralel bağlı. Şöyle bir döngümüz var. Bu demek kaynağın yarısını alıyoruz buradan. Yani altı volt alıyoruz buradan. Karşılaştırıcı OP-AMP da diyor ki bu altı volt sabit. Bu L D R'nin direncine göre buradaki gerilim örneği alıyoruz. Buradan da gerilim örneği alıyoruz. Bu örnek L D R'nin direncine göre değişecek. Karşılaştırıcı OP-AMP diyor ki bu gerilim altı voltu geçerse buradan aldığım gerilim, yani artı ucundan aldığım gerilim eksi ucundan aldığımı geçerse ben çıkışa artı beslememi veririm. Ha, ondan sonra artı ucumdan aldığım gerilim tekrar eksi ucumdan aldığım gerilimi, yani bu devre için altı voltu altına düşerse ben çıkışa eksi V C C'mi veririm. Yani burada sıfır vereceğim. Bu yüzden buradan altı volt alıyoruz. Bu iki uç arasında da toplam on iki volt var. Buranın da altı olması için e, potansiyometreye eşit olması lazım ki L D R direncinin. Yani eşit olduğu noktada hal değişimi görürüz. Peki bu dirençleri neden yüksek seçmeliyiz? E çünkü buradaki yaptığımız tek iş bir gerilim örneği almak. Yani karşılaştırmak için bir örnek alıyoruz. Bunun bir işi yok. Direnci yüksek seçersek güç tüketimi azalır. Bunu wattmetre ile hemen gözlemleyelim.
Açalım. üç virgül altı yüz miliwatt. Yani yüz K olduğu zaman buranın gücü düşecek. Az önce üç buçuk miliwattı, şimdi üç yüz altmış mikrowatt diyor. Yani burayı e, olabildiğince yüksek seçersek tabi akımda bir şekilde akıp gerilim örneği vermesi lazım. Burada düşük güç kullanmış oluruz. E, mikrowattlara indik, yeterince düşüğe indik diye düşünüyorum. Buralar uygun. Burada da aynı şekil var. Ama burada L D R çok geniş bir skalaya sahip. Yani sıfırlara kadar dayanıyor. sıfır on. Yanlış bilmiyorsam. O yüzden burada bir yüz K'lık potansiyometre. Şimdi ne yaptık? yüz kilo ohmluk direncimiz yok. Yaparız onu elli, yetmiş beş. Tabi kullandığımız direncin bir gücü vardır. Kaç watt olduğu alırken biliyorsunuzdur kaç wattlık direnç aldığımızı. Burada kullanacağınız direncin hesabını yapacaksın. Yani buraya bu direnç mesela iki yüz elli miliwattlık direnç kullanıyorsa, affedersiniz, uygun. Ama burayı iki yüz on yapsak, yani şu an sallıyorum, atıyorum yüz altmış miliwatt. Yine iki yüz elli miliwattlık bir direnç için uygun yani. Burada kullanılabilir. Ama hesapları yapacaksınız. Yine bunları yüz K'ya alalım. Bu dirençlerin iki tane aynı direnç yok elinizde diyelim. Eşit olmasına gerek yok. Bunu elli K alalım. Her noktaya değinmek istiyorum. Yani devre illa gördüğünüz gibi kurmak değildir. Ne dedik biz? Buradan dedik gerilim örneği alıyoruz değil mi? Şu an R üç, R birin iki katı. Bu çıkışını değiştireceği durumda, durum için konuşuyorum. L D R, R ikinin iki katı olmalı. Yani bu yüzde yirmi, yirmi kilo ohmda bu yüzde kırkta değişecek çıkışımız. otuz beş, kırk.
kırkı geçti, kırka düştü, geçti, düştü. Diyelim elinizde yüz kilo ohmluk trim, e, potansiyometre yok. Ama ey, devrede yüz kilo ohmluk potansiyel kullanmış. Yani bir şey olmaz. on, on kilo ohm kullanırsın. Şunu yine yüzde şey yapalım analizi. Ne olur bu sefer? Yani hassasiyeti düşer. Bunun hassasiyetini maksimum da yapsanız bu yine nerede sönecektir? on K'da yani. Bu şu an on K olduğu için burayı da eşit gerilime böldüğümüz için bu on K'nın altına düşmeden sönmez. Ne yapacağız? E bizim on kilo ohmluk potansiyometremiz var. Başka yok. Hassasiyet ayarı yapmayalım. Yapacağız tabii. Burada şimdi küçük olan tarafın karşısındaki direnci küçülteceğiz. Aynı şekilde bunu da on K yaparsın. R üç R birin on katı. L D R'de yani R ikinin on katı da yüz. Yani R iki potansiyometresi şu an az önceki durumda buraya yüz kilo ohmluk potansiyel koymakla aynı işi görüyor. Tamamen aynı. Gözlemleyelim. yüzde otuz beş olsun. Bu L D R'de yüzde otuz beşte yanıp sönmesi lazım. Karartıyoruz havayı. Yandı. otuz beşi geçince yandı. Düşün, otuz beşe düşünce söndü. Yani burada hiç yok. Sadece bir kilo ohm potansiyometre var. Yine aynı şekilde. Bunu bir kilo ohm yaparsın. yüz katı olur. Bunu da yüz katı yüz kilo ohm'dur. Aynı şekilde hassasiyet ayarı yapabilirsin. Yine otuz beşte çalışacak devre. <clears throat> Ama bunu yapsak yine az önceki gibi on kilo ohm'da bıraksak bırakamadık. Bu sefer sıfıra düşmediği sürece sönmez bunu. Bakalım. Sıfıra düşünce sönüyor. Başka şimdi bu dirençlerle bu şekilde oynayabiliriz. Yani ne kullandığımız, ne yaptığımızı biliyorsak, yani buradan ve buradan bir gerilim örneği aldığımızı biliyorsak gerekli hesaplamalarla bu çıkışı biz alırız. Başka değinmem gereken bir husus var mı diye düşünüyorum.
Burada ne dedik? Artı girişi eksi girişinden yükseğe geçerse, yani Schmitt devresini, Schmitt tetikleyici devresini işlemiştik. Videolarda var. O mantıkla çalışır bu da yani. Düşükten yükseğe geçince çıkışı değiştirir. Yüksekten düşüğe geçince çıkışı değiştirir. Yani artı ucu eksi ucundan yükseğe geçerse ne dedik? Artı V C C artı beslemesini çıkışa veriyor. Yani bunu beslediğiniz kaynak çıkışta da görünür. Kaynağı değişsek ne olur? dokuz volt. Kaynağı değişmesi op-amp'ın tabi bir besleme gerilimi aralığı var. Oraya göre yapacağız bu işi. Kaynağı küçültürsek güç tüketimini de düşürmüş oluruz yani. Bu, bu devreye dokuz volt bağlarsak daha az güç tüketir. Çünkü daha az akım çeker. Daha az gerilim var. P eşittir V çarpı I. Bu kaynağı, e, bu devrenin kullandığı güç düşecek. Çalıştıralım. Yine e, onu çok düşükte bırakmıştık. Bu yine on kilo ohm olsun. Nerede yanacak? otuz beşte. otuz beş kırkı geçince yandı. Söndü. Bu şekilde bu devreyi kurabilirsiniz. Ben gerçeklemesini yapıp başka bir videoyla yükleyeceğim. Herkese iyi çalışmalar.